Sen iktidarsın. Sen iktidar partisisin. Sen bu insanların sorunlarını çözmen gerekiyor. Sen insanları aşağılamaya hakkın yok senin. Derdine deva olmakla mükellefsin sen. Senin işin bu. Bu otobüsün şoförü sensin kardeş. Bu otobüsü sen sürüyorsun. Daha sonra da insanlar ellerine pankart aldıkları zaman terörist oluyorlar. Asi oluyorlar. Provokatör oluyor. E kardeşim senin kapına gelmiş ve senin adamın şunu demiş. Siz bu parayı nereden buldunuz ki? 20 liraya daire alırsanız insanlar da sizi kandırır. Böyle bir mantık var mı? Yani siyasi olarak Erzurum'da müthiş derecede bir boşluk var. İnsanların hakkını savunan zerre kadar bir tane insan yok. Bunu ana muhalefet partisini sayın, meclisteki diğer partiyi sayın, diğer partileri sayın. Dediğimiz gibi sadece siz de başında belirttiniz. Yeni kurulan bir partinin haricinde bu insanların derdine koşturan şu anda derdiyle dertlenen bir tane insan yok ya şu Erzurum'da. Allah rızası için ben şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin memleketinizde 5 tane inşaat mağduru var. 5 tane inşaat mağduru var. Siz bu 5 tane insanı bırakıp 5000 tane aileyi bırakıp siz sanatçı getirmişseniz caddede şarkı söyletmiş, insanları dans ettirmişseniz bu insanların hakkı sizden sorulsun. Siz önce bu 5000 insanın hakkını vereceksiniz kardeşim. Bu 5000 insanın mağduriyetini giderin. Sonra dansöz mü getiriyorsunuz, revi mi getiriyorsunuz, sanatçı mı getiriyorsunuz, insanları mı eğlendiriyorsanız ne yaparsanız yapın. Ya siz değme dünya markası bir siyasetçi getirseniz buradaki mağdur insanların hiçbiri gidip orada eğlenemez. Çünkü bu insanlar boşanma noktasına gelmiş artık. Bu insanlar çocuklarıyla kötü olma noktasına gelmiş. Eşleriyle kötü olma noktasına gelmiş. Ya yeter artık, insaf diyorum ben. Hiçbir şey demiyorum. İnsaf ya, çıkın artık şu makam oturduğunuz koltuklardan bir kalkın. Kendinize bir gelin. Ya biz 6 aydır bunu burada konuşuyoruz. 6 aydır biz avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Yeter artık. Sanatçı getirdin. 50 tane sanatçı getirdin. Ya bana 1500 tane sanatçı getir. Şurada bir tane insan, şu mağdurlardan bir tanesi eşinden boşansa, bunların çocukların eşi anasız babasız büyürse bunun hakkını kim verecek? Bana ne Erzurum'dan caddeyi kapatmışsın, 5 gün 6 gün sanatçı getirmişsin. Sen önce bu insanların mağduriyetini gider. Önce şu Erzurum'dan aldığınız oyların hakkını verin kardeşim. Benim telefonlarıma çıkmamak ne demek? Ben halkım halk. Sen benim sorunlarımı çözmek için oradasın. Sen bu milletin sorunlarını çözmek için oradasın. Öyle ama şöyle bir şey var. Avrupa'dan ithal gelir.
Ankara'dan ithal eder getirir. İstanbul'dan ithal eder getirir. Hiçbirinin burada bürosu olmaz. Ben burada soruyorum, herkese soruyorum. Hangi milletvekili Erzurumlu? Hiçbiri de Erzurumlu değil. Bir tanesi hariç. O Erzurum'da gözüküyor. Hiçbiri, hepsi ithal. Arkadaşım tepeye bakıp biz oy veriyoruz. Tepeye. Yukarıya bakıyoruz. Yukarıda işlenen siyasete bakıp oy veriyoruz. Daha sonra da böyle mağdur oluyoruz. Valisi, belediye başkanı, 6 tane milletvekili, MHP'nin milletvekili de dahil. Göremedik biz bu arkadaşlar, gördünüz mü siz? Hani AK Parti'yi eleştiriyoruz, MHP'ninkini gördünüz mü siz? Göremiyoruz. Gelin daha şu insanların bir yanında olun. Şunu bir gündeme getirin.
Evet.
İnanın Allah'a, Erzurum hariç hiçbir yerde bu kadar inşaat mağduru yok. 5000 tane insandan bahsediyoruz. 5000.
Evet. Şimdi ben stüdyomuzdaki mağdurlara döneceğim. Sevgili avukat kardeşimiz Erhan Topçu, sen de notlarını al, bir dinle. Neler yapılabilir? Mağduriyetleri nasıl giderebilir? Hukuki açıdan, hukuksal boyutunu ele alacağız konunun. Dolayısıyla bir dinleyelim, bakalım ne olmuş, nasıl gitmiş. Çünkü elimde sözleşmeler var, banka dekontları var. 100 bin lira gibi bir rakam şu an elimde olan dekontta yatmış para. Yine o günkü sözleşmelerin aynısından elimde mevcut ama bunda kaşe var. Bunda bir tane kaşe var. Satıcı Mehmet Kazar, diğerlerine mağdurların şeyi efendim değiştirmiyor mu?
Kaşenin olması bir şeyi değiştirmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Kaşenin olması bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü evet, sözleşmenin içeriğine baktığınız zaman net ve kesin bir şekilde bir sözleşme söz konusu değil.
Ama en azından bir
Yani proje aşamasındayken Doğu cephesinden bahsedilmiş, fakat yapımı aşamasında Doğu cephesinde olan daireler Batı cephesine dönüştürülmüş. Dolayısıyla sözleşme de tamamen iptal, fesih gibi bir şey.
evet.
Dolandırıcılık söz konusu yani.
Evet, şimdi dinleyelim.
Bunu diyelim, önce dinleyelim ondan sonra arkadaşlar.
Sizden başlayalım. Önce kendinizi bir tanıtın. Daha sonra nasıl bulaştınız? Kaç lira paranız gitti ve ne zamandır mağdursunuz?
Ben Erhan Uğurlu, 2012 yılında ağır bakımdan emekli oldum. Bir ev sahibi olabilmek için o zamanki tazminatımın hepsini, emekli tazminatımı getirdim Mehmet Kazar Bey'e 2012 yılında verdim. 2013'te ev teslim olacak sözleşmesiyle, anlaşmasıyla. Ve o zaman da Erzurum'da inşaat sektörü işte aynen Karadayı'da olduğu gibi, diğerlerinde olduğu gibi karşılıklı anlaşmayla gidiyordu. Yani bir senetle, şunda bunda adını ne koyarsanız koyun. Türkiye genelinde de işte bir tane maketi gösterip ben sana şuranın falan holding, ben sana şu evi vereceğim deyip insanlar evi alıyordu. Yani öyle bir düzene alıştırılmıştık biz vatandaş olarak.
Bizden evvel de aynı şekilde ev para verip ev alanlar vardı. Araştırdık, getirdik, biz buna parayı verdik her neyse. 2013'te ev teslim edilecekken bu zamana kadar geldiği halde biz evlerimizi teslim alamadık. Bir sürü mazereti var ve işin daha kötü tarafı bizim dışımızda ikinci, üçüncü insanlara bu evler satıldı, devredildi. Bizim mağduriyetimiz her geçen gün kat kat büyümektedir. Yani demin Dursun Bey'in Allah razı olsun çok iyi bahsettiği gibi tamamen yalnız bırakıldık. Oy istemeye geldiği zaman insanlardan oy istemek kolay. Kolay. Ama oy aldıktan sonra o vatandaş eğer mağdur edilmezse o medeni bir devlettir. O medeni bir ülkedir. O bir seviyeye ulaşmıştır. Muasır seviye diyoruz ya, o seviyeye ulaşmıştır. İnsanlar mağdur bırakıldığı zaman o zaman bozkır düzenidir. Yani insan kendi hakkını devlet tarafından alamazsa çekip öldürsün mü? Ne yapsın ondan sonra o başı belaya girdiği zaman devlet bunu kurtaracak mı? Ben buna sahip olmadım, bu da hakkını başka türlü aradı. Biz sadece büyüklerimizden, yetkililerden büyük bir mağduriyet var. Destek bekliyoruz. Yardım bekliyoruz. Zaten hukuki olarak başvurduk. Mahkeme süreci devam etmekte. Bakalım.
Şimdi <coughs> hukuki süreç yeni başladınız sanıyorum hukuki sürece. Bu manada daha önce bu konuyu sık sık dile getirmiştik. Fakat bazı arkadaşlarımızın değişik iddiaları vardı. İşte sakın bir yerlere gitmeyin, bir şeyler söylemeyin, işte tehditler, korku, korku falan her şey var.
Onu kimse yapamazlar ki söylemeden gitmeden.
Dolayısıyla bu manada sizde de bir tedirginlik var mı? Yani birileri sizi rahatsız ediyor mu, baskı uyguluyor mu sakın?
Yok yok, kimse bizi rahatsız edemez. Yani herhangi bir rahatsızlık yok. Bizim sadece tedirginliğimiz bize ait olan bir malın başkalarına devredilmesi. Yani benim 30 senelik verdiğim emeğin başkasına gitmiş olması. Artık devlet buna mahkemede bir karar verecek. Onun dışında herhangi bir telefon geldiği yok, herhangi bir tehdit falan geldiği de yok.
2012 yılından beri mi mağdursunuz?
2012 yılından beri, 2013 yılından beri, çünkü bir yıl sonra 85 bin lira.
Ne kadar para verdiniz?
Evet.
85 bin lira. Altınınız falan mı vardı yoksa birikim para mıydı?
Yok yok. Emekli oldum, tazminatımı bankadan çektim, getirdim buna verdim. Bir dakika elimde durmadı. İş Bankası'ndan çektim, Mert Emlak hemen onun karşısında getirdim bunu alacağım. Ve o kadar enteresan ki Naci Bey, adam şöyle poşeti açıp bu bana kağıt mı verdi, ne verdi ona dahi bakmadı.
Parayı da saymadı.
Parayı da saymadı. Öylece aldı gitti.
Evet, gelelim genç kardeşim sana.
Abi bana bir şey sorma, benim elə canım sıkıntı. Abi abime de.
Peki, kardeş misiniz? Evet.
Ben Kasım Çayırcım. 2011 yılında buna 4 kardeş ev almak şartıyla 75'er bin lira para verdik. 2012 4 kardeş yani 300 bin lira para verdik. 2012'de 12'sinde evlerimizi teslim edecekti. 2012'de başlayıp teslim edecek. 2012'de başlamadı. 2013'te oldu. Başladı ve evleri başkalarına satarak kaçtı gitti. He bugün he yarın diyerek. Ben 4 senedir de demir işlerini, inşaat işlerini de yapıyorum. Her hemen hemen karşılaştığım sıra hocam bizim evlerimiz ne olacak?